Selam arkadaşlar, hepinize merhaba, ben POCB. Bugün AD Carry konumunda Twisted Fate oynuyoruz. Ben Twisted Fate'in AD olarak çekmiştim öğretici videosunu.
Hiçbir yerde çok kal.
Kanalda bulabilirsiniz. O videoyu çektikten birkaç gün sonra direkt Twisted Fate'in buff geleceği açıklandı. Wild Rift böyle bir açıklama yaptı. Ben de dedim ki geldikten sonra neden yapmayayım? Takımımla giriyorum. MyBro ile giriyorum. Şu anda MyBro ile AD Carry konumu boştu.
Bir taksi
Ben de bana kalmıştı doğrusunu söylemek gerekirse. AD Carry konumu bana kaldığı için ben de ne alayım ne alayım yaptım. Bu bir Miss Fortune oynadım, bir Caitlyn oynadım.
Dağıt bakalım.
Onlar da güzel videolar çıktı. Onları da paylaşacağım. Bir de Twisted Fate'de sonra buff geldi, aklıma geldi. Bakalım bunda nasıl oluyor şu anda. Durumlar ne?
Etkileyici değil mi?
Ona bakmak için bir girdim. Bakalım neler olacak. Şampiyon nasıl buff geldi? Güçlendik mi? İşimize yarar şeyler var mı? Onlara bakacağız işte oyun içerisinde. İlk başta oyunun başlarında bu arkadaşlar bizi biraz ısırır. Maçın sonlarına doğru da ortalarında da biz ısıracağız inşallah. Şunları alayım. Gold'u seven bir şampiyon. Twisted Fate biliyorsunuz. Direkt
Mesele çıkacak.
şunu oy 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 direkt mecbur kaldık.
Etkileyici değil mi?
Ben şuradan direkt bir base atayım.
Hallederiz.
Kanka sen de çık, sen de çık. Hiç zorlama, hiç zorlama. Aynen ortada midde de Akshan'ın Canon var.
Dağıt bakalım.
Canon da benim liseden beri arkadaşım.
2'de 2. Rakip katledildi.
Geliyorum kanka. Geliyorum. Panik yok. Bunlar burada. Aa, kartı seçemedik. Kartı seçemedik ya. Şimdi orada onu stunlamak ne güzel olurdu. Hala AD carry değiliz arkadaşlar. Bizim genimizde şu anda AD carry'lik yok zaten. AD carry şampiyonu olmadığı için de bu da.
Yani direkt yüksek damage'ler vurmaya başlayan bir şampiyona bir Caitlyn'e karşı. Şu Akshan yukarıda öldü. Geri dönüyoruz.
Ya hep ya hiç.
Gankleri güzel atabilen bir şampiyon, direkt ultimizde hiç yokken adamların ortasına pat diye düşebiliyoruz.
Şapkama dokunanı yak.
Ardından yüksek hasarlar çıkartabiliyoruz. Üçüncü yeteneğimizi şunu alayım. Alamadım. Aa, minyon. Minyon da kaçtı. Bari şunu alayım. Onu da alamadık. Ey. Konuşmaya daldık yine. Üçüncü yeteneği fullüyoruz arkadaşlar. Üçüncü yeteneği fulllememizin sebebi hani hızlı vuruyor.
Bir bakalım.
Atak damage olduğu için bizim işimize yarayacak. Düz atak oyunu oynayacağız çünkü. Şuraya ben bir stun'la gireceğim. Gözükmedim şurada. Çok güzel. Şey de burada. Olaf da burada. Harika. Lux'ı çıkarttık direkt.
Şapkama dokunanı yak.
Ben şu minyonlar bana vuruyor. Onları vurayım. Olaf da kaldı. Hiç problem değil. Akshan yukarıda. Ben Akshan'ı kolluyorum ya. Şunları alayım.
Bir kart seç.
Gold önemli.
Hepsi kartlarda yazılı.
Kasmamız önemli. Arkadaşlar 3.0 yaması açıklandı. Bu açıklamadan sonra detaylara baktım ben. Ses sorunu düzeltilecek ve ama test sürümünde gelecekmiş.
Dağıt bakalım.
Onlara da baktım. Ben şu kartımı seçeyim, direkt Akshan'ı yok edelim. Kaç kaç kaç, bana odaklan ama çok güzel. Supportum gerçekten beni çok güzel tanklıyor. Çok güzel koruyor.
Bir oyun oynamadım ki kazan.
Sevdiğimiz bir arkadaş kendisi. 3.0 yamasından bahsediyordum.
Etkileyici değil mi?
3.0 yamasında arkadaşlar dediğim gibi tekrar söylüyorum. Ses sorunu çözülmüyor tamamıyla ama bir test olarak gelecek.
Kadere karşı gelinmez.
Şu ejderi önemli olduğu için ben de orada olmak istedim.
İş işten
Herhangi bir baskına karşı direkt ben de etki edeyim dedim ama kimse gelmedi.
Bir bakalım.
Boşa gitti ulti. Ayrıca ayın 26'sıydı galiba, tam hatırlayamadım.
Hallederiz.
26'sıydı evet. Sanırım evet 26'sı gibiydi. O zaman da
Benim gibisini bulamazsın.
set geliyor. Yuumi ile ilgili bir şey söylenmemiş. Setin geleceği söylenmiş. Yuumi de belki o tarihte gelebilir. Ona pek net bir şey yok ama setin kesin geleceği açıklandı. Bu da iyidir.
Ya hep ya hiç.
Şöyle şunlara direkt set gelir gelmez onun da öğretici videosunu çekeceğim. Bir an önce gerçekten seti bekliyorum aslında. Nedenini sormak gerekirse, söylemek gerekirse şunları bir vuralım ya.
Şunu alayım. Çok güzel. Al kankam bunları sen. Al bunları. Gireceğiz.
Orta kule saldırı altında.
Benim gibisini bulamam.
Oo. Çok güzel dodge'ladık. Girsek mi girmesek mi? Şu anda çok hasarım da tam olmadığı için hani bir tık da korkuyorum açıkçası. Çünkü şunu vursak bir tane bombardımanı almadık.
Dağıt bakalım.
Şu bombardımanı alsam çok rahat edeceğim. Bombardı alana kadar hani ölmemek adına, boşu boşuna ölmemek adına geri duruyorum. Bakalım nasıl olacak? Neler yapacağız?
Şapkama dokunanı yakar.
Şu bombardı aldıktan sonra şimdilik sessiziz, efendiyiz, sakiniz. Abi yapmayın tarzında yazıp bakalım. Peki ondan sonra şu kartı seçelim. Şu Lux'a bir tane atsaydım be. O da bizi stunlayacak diye girmedim hiç.
Mesele çıkacak gibi.
Biraz da oyunu takip ediyorum ama şu an bize gelen giden yok. Sadece kasıyoruz. İki takım, iki taraflı da. Şunu bir vurdum kanka. Şunu alalım mı be? Çok güzel hasar. Yavaş yavaş hasarı çıkartmaya başladık. Şu bombardımanı aldıktan sonra inşallah artık kill almaya da başlayacağız. Açılacağız çiçek gibi.
Hepsi kartlarda yazılı.
Bakalım. Bu reklam bandını artık koymayacağım. Bilmiyorum, belki fikrim tekrar. Oo. Aldık mı? Hadi be. Belki fikrim daha sonra değişir. Tryndamere gördüm orada. Oo, mana falan hiçbir şey de kalmadı ya.
Dağıt bakalım.
Düz atak şampiyonuyuz. Düz atak işteyse oynarız.
Rakip katledildi.
Ne oluyor burada? Oo, ben gelene kadar üçledi Olaf.
Asla blöf yap.
Güzel. Hemen şu kuleyi alıyoruz. Verdiğimiz hasar mükemmel arkadaşlar. Direkt base'e geçiyorum.
Etkileyici değil mi?
Çık kanka çık.
Hallederim.
Şu bombardımanı bir bitirseydik. 50 gold mu kaldı? Yok.
Benim gibisini bulamazsın.
Hemen görev yerime tekrar gidiyorum. Orada sıkıntılar var. Gerekirse ultiyi de açarım ama şu an bir ihtiyaç yok gibi. Ultilik. Geliyorum kanka. Direkt stun'la gireceğim. Çok güzel. Buna vurduk. Bir daha vurduk.
Hepsi kartlarda yazılı.
Hasar görüyorsun. Tryndamere yok oldu. Oo.
Bir buna flash gelir ya. Bir flash da aldık onu. Çok güzel oldu. Artık kill almaya başlayalım. Sonra video çıkmıyor. Şöyle oldu, böyle oldu. Bu mu, şu mu? Ya oynuyoruz ha, yani. Ha, oynuyoruz oyunu. Güzel de anlatmışım şampiyonu.
Hallederim.
Mesela öğretici videosu oluyor. İşte bu kadar kill almadı. Şöyle böyle. Ya kill almak istiyorsanız ne bileyim, kill alacağım maçlara bakın.
Etkileyici değil mi?
Kill aldığım, kill'e koştuğum maçlara bakın. Onları da izleyin yani. Şu anda öğretici videosu çekiyorsam öğreticidir.
Kadere karşı gel.
Şu anda bu şampiyon gücünü gösteriyorsam o stun'ı kaçırdık ama şu an cidden vurduk.
Gözüm Dağıt bakalım.
Baya baya vurduk. Action kaçtı ama orada stun'ı vursaydık güzel olurdu be.
Altının parıltısı.
O Lucian'ı stunladık. Çok güzel. Direkt erittik. Direkt takıma bu şekilde arkadaşlar yardım ediyoruz. 5 tane asistimiz var.
Altının parıltısı. Hepsi kartlarda yazılı.
Ne zaman bize kalacak killer bakalım. Ya şimdi buff geldi açıkçası Twisted Fate'e. O yüzden şu anda da oynuyorum.
Ya hep ya hiç.
Herhangi bir ekstrem bir şey yok şu ana kadar. Buff niye gelmişti onu da tam hatırlayamadım.
Etkileyici.
Söylemek isterdim ama. Şu Garen'i bir stunlamak istiyorum. Yetişirse yetişmedi. Ben direkt şurayı tutsam mı ya?
Dağıt bakalım.
Kim varsa artık stunlayacağız bakalım. Kime denk gelirse. Abi bizim takım da iyice.
Bir kart seç.
Olaf da 2'de 2 de attı. 3'te 3'ü de var. Bayağı kasmış. Oo, 19'a 4. Kötü oynasam da neye yani şu saatten sonra. Ben şu kuleyi alayım bari, hiç değilse gücüne bakalım.
Ya hep ya hiç.
Baya baya vuruyoruz yani. Şu an. Üçüncü yeteneğimizin saldırı özelliği olduğu için gerçekten fazlasıyla da hızlı vuruyoruz. Direkt geldiler ama hiç değilse şunu çıkartayım ya.
Ne yap?
Baya baya geldiler.
Hepsi kartlarda yazılı.
Devam ediyoruz arkadaşlar. Lucian buraya kadar geldi. Ben şunu tık alayım bir tane.
Altının parıltısı.
Şu anda da kill'e koşmuyoruz koşmuyoruz diyoruz. 4-1-5 gidiyoruz yani.
Dürüst bir oyun oynamadım ki kazanayım.
Baya baya iyi. Takım zaten bizim uçmuş.
Benim gibisini bulamaz.
My Bro. Arkadaşlar lonca alımlarımız kesinlikle vardır. Şu an için herhangi bir Ne bileyim rütbe, kademe, elo falan fark etmiyor şu anda. Herkes girebilir, gelebilir, gelmek isteyen.
Bir bakalım.
Daha sonradan daha ileriki zamanlarda lonca daha çok dolduğunda o zamanlar kısıtlamalar gelir, şartlar gelir. Şu an herhangi bir şart yok. Direkt gelebilirsiniz. Olaf ikinci kez 3'te 3 attı.
Mesele çıkacak.
Bir kere de 2'de 2 atmıştı. Onu hatırlıyorum. Baya baya
Etkileyici değil mi?
kastı Olaf. Hepimiz kastık gerçi. Şuradan bir stun'la seni durdurabilirim. Şöyle Olaf ölmesin. Direkt tanklayalım. Bu bana gelecek ama arkam sağlam şu anda. Bir geri çıkalım kanka. Şu itemimizi de alalım.
Hallederiz.
Baya hani sakin bir maç. <laughs> Bu ne yaptı şimdi? Çık kanka çık. Bozma base'ini. Bu ne yaptı şimdi? Öyle yalandan vurayım belki gelirler diye.
Dağıt bakalım.
Şunu bir ben alayım kanka bunu be. 5-1-5 olmuşuz. Hiç kaşla göz arası biz ne ara aldık o kadar kili ya? 5 kişi. Allah Allah. Direkt bitirmeyi oynayalım. Şuraya toplanalım. Şimdi ejder mejder gelecek. Direkt ya bu ejderler konusunda da arkadaşlar ondan da biraz bahsedelim.
Bir kart seç.
Hani şu an Diamond olmak üzereyim. Birkaç maçım kaldı. Birkaç maç. Şu an elo kasmıyorum zaten. Ona rağmen Diamond olmak üzereyim. Bu dereceli bir maç.
Çantama dokunanı yakar.
Ya hani bu elo'ya kadar geldiniz.
Altının parıltısı.
Bu elo'ya kadar gelmişsiniz veya. Şöyle önlerini keseceğim.
İş işten geçti.
Direkt şunları alayım. Gir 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 gir. Gir temizle kankam. Hani bu elo'ya kadar geldiniz. Abi ejdere girin yani. Ejder geldiğinde toplanın.
Benim gibisini bulamazsın.
Bir TF yapın yani. Rakibe bir baskın gelin. Bu önemli, çok önemli ejder mesela oyunda.
Bir kart seç.
Ama bu elo'ya gelmiş adam hala ejderin ne önemi olduğunu bilmiyor yani. Çok ilginç, çok şaşırıyorum. Hani biliyorsun da bilmemekten mi geliyorsun, bilmemezlikten mi geliyorsun? Anlamıyorum. Hani size tavsiyem şu ejderi bir takip edin.
Asla blöf yapma.
Ejderi takip edin. Ejdere 30 saniye mi kaldı? Direkt rakipten önce girin. Kim orada olursa, kim önde olursa, aha attığım sıçrayı görmediniz arkadaşlar.
Gözün açık.
Gerçekten harika bir sıçra attım. Bir anda uzanırım dedim, yetişirim dedim de yetişemedi. Arada öyle oluyor ya.
Bir şey anlatırken bu sefer odaklanamıyoruz.
Dağıt bakalım. Mesele çıkacak gibi.
O yüzden böyle şeyler oluyor. Hani ejderi girmeden önce bir 30 saniye önce bir toplanın deyin. Hani bir baskın yapalım deyin. Bir şeyler deyin yani. Çünkü nasıl söyleyeyim size? Ejder gerçekten çok önemli.
Şapkama dokunanı yakarım.
Ha, önemlisinden de geçtim. Bir TF yapın orada. Orada bir şeyler oluyor. Ormancınıza bir destek atın. Bir şey yapın. Ha, o şey ejder gelmiş. Rakipte şey takımda kimse yanaşmıyor.
Dağıt bakalım.
Gelmiyor. Şey yapmıyor. Umursamıyorlar. Ondan sonra hem TF'yi kaybediyoruz bu sefer. Şunu vur.
Bir seç.
Bayağı hasar. Garen'e hani şey bayağı bayağı Garen'e vuruyoruz yani. Bak şu anda. Vurduğumuz hasara bak. Yine 3'te 3 aldı o. Üçüncü kez 3'te 3 aldı.
Şapkama dokunanı yakarım.
<laughs> İlginç yani. Bize de bırak be.
Bahsi artık.
Arkadaşlar AD Carry Twisted Fate'de böyleydi. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Lütfen beğenip abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.